Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin kusuruna bakmayın. Hala tam düzelemedim. Şöyle yine kısa bir video çekeyim dedim. Ee, şöyle elimdeki fazlalıklardan. Ee, bu sefer de gerçekten e, çok fazla bir şekilde zararına satışa koydum. Çok fazla bir indirim yaptım arkadaşlar. Birkaç günlüğüne bu indirim. Alındı alındı, artık alınmadıktan sonra da zaten e, bakalım. Açtıktan sonra zaten fiyatlar çok daha farklı oluyor arkadaşlar. Ee, hani açmadan da az çok biliyorsunuzdur. Millilerin de fiyatlar bir hayli e, arttı. Artık biz bile hani <clears throat> uyguna bulamıyoruz. Ben de şöyle zararına elimden çıkarmak adına satışa yine koyduklarımı göstereyim, sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle bir dört dallı. Ee, bunun ismi Prenses'ti. Şöyle çiçekleri çok çok güzel bunun. Harika. İri çiçekli arkadaşlar. Tayland millisi. Artık tabii şu an e, bu eski çiçekler geçiyor. <clears throat> E, çok iri çiçekli. Böyle bakın top top açıyor. İçten içten çıkıp da dört tane kocaman dalı var. E, boyu da yetmiş santim falandı bunun galiba. E, sadece bu birkaç günlüğüne beş yüze satışa koydum arkadaşlar. Aldığım fiyatlardan satışa koyuyorum bunları. O yüzden kaçırmayın. Bakın kocaman. Şuralardan da yeni dallar falan geliyor. Ee, bir de üst tarafta tümden açtığını düşünün. Muhteşem ağaç gibi. Geldiğinde zaten e, tamamıyla çiçekliydi. Her tarafı çiçek doluydu. Ama ister istemez artık e, işte önceki çiçekler geçiyor. Yeniler de inşallah gelecek bakalım. beş yüz liradan satışta arkadaşlar bu kocaman güzellik. Yine şurada e, şöyle <coughs> pardon, kocaman bir kırmızı, çok iri çiçekli arkadaşlar bu. Şöyle bir sürü dalları var. Güneş de karşıdan geliyor maalesef. Şöyle bunun da yine boy o kadar büyük, kocaman. Şurada bir sürü dalları var. İri çiçekli kırmızı Tayland millisi arkadaşlar. Ee, bu da yine bugüne özel beş yüz liradan satışta. Çok çok büyük gerçekten bu da. Anaç zaten görüldüğü üzere. Ee, yine şurada sihirbaz deniyor arkadaşlar buna da. O kadar çok dalı var. Neden netlemiyor? Çok kötü çekiyor.
Hı. Ama geri gidiyor görüntü. Şöyle, bu da daha önceki videolarımda da var arkadaşlar. Sihirbaz deniyor. Pembe, e, ebruli gibi aslında ama pembe çiçekli. E, çok güzel yine bunun da çiçekleri on iki ay çiçekli olan türlerden. O kadar çok dalı var. Yani şöyle içte bir sürü dalı var. Bunun da yine boyu elli altmış santim falan arkadaşlar. Bunun da fiyatı dört yüz elliye indirdim arkadaşlar. Hiç kaçırmayın. Böyle evinizde anaç kocaman milliler olsun istiyorsanız bunlar kaçmaz yani. Şurada şöyle bir bodur pembe var. Bakın bu da kocaman. Şöyle. O kadar çok bunun da yine dalı var. Boy çok çok uzun. Bodur pembe. Benim çok sevdiklerimden, çok fazla açar. Ee, çiçekleri çok büyüktür arkadaşlar. Her çiçeği farklı açar. Renk tonu da harikadır bunun da. Bu da beş yüz liradan satışta arkadaşlar. Şurada bir şöyle anaç yoğurt var. Büyük. Bunu da üç yüz elliye indirdim arkadaşlar. Böyle bakın kocaman. Şurada yoğurt yine şöyle büyük bir fidesi var. Bu da iki yüz liradan satışta. Bakın dallar falan da vermeye başladı. Bunlar yakında hep açacak arkadaşlar inşallah. Artık millilerin açma zamanı geldi çünkü. Bu da iki yüz liradan satışta. Şurada e, kırmızı yeşil olan var. Fide ama bakın her tarafından bunun da dallar geliyor. Çok sağlıklı. Bu da yine iki yüz liradan satışta. Özel tür, iri çiçekli bunlar hep. Şurada alacalı fidelerim var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bunların hepsini bir araya diktim artık yer olmadığından. Ee, bu da iki yüz liradan satışta. Şöyle göstereyim. Bakın gövdeye. O kadar kalın, anaç bir gövde. Bunlar da adet fiyatları iki yüz liradan satışta arkadaşlar. Ee, gerçekten çok uyguna koydum. Özellikle şu büyüklerim. Hiç kaçırmayın bunları. Birkaç günlüğüne bu fiyatlarda, sonra zaten e, yavaş yavaş açmaya başlayacaklar arkadaşlar. O zaman tabii ki fiyatlar da çok daha farklı olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.